Arkadaşlar, bildiğiniz üzere sosyal medya, bilgi kirliliği ve sizlerin avcı ya da avcı grupları sandığınız çeşitli çeteler, oluşumlar, bazılarının yanaşmaları, bazılarının güdümünde olan kişilerin yalan yanlış bilgileri, söylemleri, iftiraları gibi olaylarla birçoğunuzun tanıdığı, alışverişlerini yaptığı ülkemizin, yani benim bildiğim başka varsa da bir tane bayan av bayisi. Bulamadığınız malzemeleri, özellikle hiçbir yerden red cevabı aldığınız zaman bütün kendisini arayan, yardım isteyen avcıların her türlü sorununda bazen birkaç hafta, bazen birkaç ay sonra dönüşler yaparak ihtiyacınız olan malzemeleri kendine lazımmış gibi bulan, bunu bir gelip gidenlerle size bir türlü ulaştırma çabası gösteren, yani bir de bir hanımın derli topluluğuyla şu aleme bir emek veren şu ülkede bir tane bayan bayimiz var. Hepimiz farklı farklı yerlerden alışveriş yapıyoruz. Her aradığımız malzemeyi bir yerde bulamıyoruz. Kimse bir yerden bir şey almak zorunda değil. Sadece bu bayiyle alakalı bir olay da değil. Bildiğiniz üzere onlarca bayiyi nerede ne varsa aramızda haberleşiyoruz veya duyuluyor. WhatsApp'tan yazıyorsunuz, birbirinize haber ediyorsunuz yorumlardan. Kim neye ihtiyacı varsa, nereden işine geliyorsa bunu alıyor. Fakat buna rağmen asılsız astarsız iddialarla, şuradaki yazışmalarla herkesin ailesi, çoluk çocuğu, yani bir Türk toplum yapımız var. Karşı taraftakinin bir bayan olduğunu unutup, ki ben bu insanla karşı karşıya gelmiş bile değilim. Aynı diğer bayiler gibi. Yani sizlere çeşit çeşit zaman zaman şurada şu var, burada bu var demişimdir. Alan almıştır, almayan almamıştır. Bundan haberim bile yoktur. Fakat şurada Tarsus'taki ve Adana'daki birkaç bayiden başka bir bayiyle de benim hiçbiriyle yüz yüze gelmişliğim yoktur. Yani ülkenin öbür ucundaki bir bayiymiş, bilmem neymiş. Yani bu bilgi kirlilikleri, bu ahlaksızlıklar nereye kadar gidecek? Mağdur olanlarınız çeşitli kişileri mahkemeye verdi. Karşınızda av belgesi olmayan, elinde ruhsatı bile olmayan tüfekleri çalıntı şahıslar çıktı. Sabıkalı 8 dosyalı, 12 dosyalı şahıslar çıktı. Şurada avcı ya da grup sandığınız her yeri insandan ya da avcıdan saymayın. Zaten şu okuduğunuz yazılardan ben insan olarak utanıyorum. Neyse, Nerede ne olduğuna dikkat edin. Bu arada bu gül dallarını da getiren bir avcı dostumuz kemoterapi görüyor. Bunu da tesadüfen hastaneye ne için geldiğini bilmeden ziyaretine gittiğimde öğrendim. Yurt dışından getirdiği değerli gülleri. Bu da bir hatıra gibi kalsın dedi. Kendisine de geçmiş olsun diyorum.